Üniversitemiz İktisat Bölümü 1994 yılı mezunu, gazeteci yazar, oyuncu ve sinemacı Sayın Gülse Birsel'i kürsüye davet ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ülkede hala ifade hürriyetinin en özgürce yaşandığı yer Boğaziçi anladığım kadarıyla. <laughs> Bunun için bence yöneticilere de teşekkür etmek lazım ayrıca. Merhaba, herkesi tebrik ediyorum. Türkiye'nin en iyi üniversitesinde 150. mezuniyet töreni konuşmasını yapmaktan büyük gurur duyuyorum. O en iyi üniversiteyi tartışmam, o benim kırmızı çizgim. Sesim için şimdiden özür dilerim. Muhtemelen hayatımın en önemli konuşmasını yaptığım günün hayatımdaki tek ses kısıklığı haftasına denk gelmesi fevkalade oldu. Gördüğünüz gibi ben mizah için çok çaba sarf etmiyorum. Mizah bana geliyor. Bugün olduğu gibi. Bugün ayrıca benim açımdan çok önemli ve tarihi bir gün. Çünkü Boğaziçi'nde organize edilmiş saatli bir olaya geç kalmadığım ender günlerden biri. Midterm olsun, final olsun. Neyse ki bugün saatinde geldim. Bu da güzel bir gelişme. Geçen gün Güney Kampüsü ziyaret ettim. Çok özür dilerim, galiba ya ben fazla uzunum ya mikrofonlar kısa. Bir saniye. Geçen gün Güney Kampüsü ziyaret ettim. İşte steplere falan baktım, manzaraya baktım. Hatta steplere gittim, sanki başka bir üniversiteden mezun gibi resim çektirdim orada, fotoğraf çektirdim. Hakikaten sanki hiç gitmemişim gibi, böyle bir hafta önce görmüşüm gibi en son stepleri. Çünkü 94 yılından beri stepleri her hafta rüyamda görüyorum. Bu bir kabus. Geliyorum okula, steplerde arkadaşlarım oturuyor. Neredesin, finali kaçırdın diyorlar. Ne diyorum, bir yıl kaybettin diyorlar. Allah kahretsin diyorum ve uyanıyorum. Aslında asla böyle bir şey olmadı gerçekten, tamamen bir rüya. Ben okulun çok başarılı ve üniversitenin her anının tadını tamamen çıkarmaya çalışan bir öğrenciydim. Tadını biraz daha çıkarmak için 4 yılda değil 5 yılda mezun olmayı özgür irademle kendim tercih ettim. Bütün 5 yılda mezun olanlara buradan selamlar, sevgiler. <laughs> Tamamen benim seçimimdi. Hatta Mathematical Economics dersini iktisatçılar buradaysa o dersi 3 kere al... Evet, merhaba. O dersi 3 kere almamın sebebi dersin müptelası olmamdı. Ne dediğimi çok iyi anlamışsınızdır eminim. Şimdi bu 5 yılda neler öğrendim sizle paylaşmak istiyorum. Demin geldiğimde Barkovizyon'da neler öğrendik, arkadaşlarla röportaj yapmışlar. Ben de öyle kısa bir liste yaptım. Bu 5 yılda neler öğrendim? Ekonometrinin hiçbir zaman öğrenilemeyeceği gerçeği. Evet, yine dostlarım beni anlıyor. Mühendislerle asla başa çıkılamayacağı, onlardaki beyin kıvrımlarıyla tartışmaya asla girilmemesi gerektiği gerçeği. En güzel ve entelektüel kızların hep edebiyat bölümlerinden çıktığı gerçeği. Sosyoloji, psikoloji, felsefe ve tarih bölümlerinin üniversitenin en çok balını yiyip en çok partileyen insanlardan oluştuğu gerçeği. Hepinizi biliyorum tek tek. Ruhunuzu biliyorum sizin. Ve ne olursa olsun bütün bu kişilerin gelecekteki CEO'larının iktisadi idari bilimlerden çıkacağı gerçeği. <laughs> Hayır, hayır, hayır. Burada tamamen kendi bölümüme, kendi fakülteme torpil geçtim. Asla öyle bir şey yok. Mesela benim yılımın iktisat sınıfının birincisi şu anda New York'ta caz piyanisti. Ben de sonuçta televizyonda komiklik yapıyorum. Yani çok abartacak bir şey yok. Yani iktisadi idari bilimlerde bu. Bunlar dışında Boğaziçi'nde başka şeyler de öğrendim. Mesela ne zaman son yıllarda fark ettim bunu. Ne zaman işte gazete yazılarında orada burada özgürlük, demokrasi, eşitlik, fırsat eşitliği, ifade özgürlüğü, çeşitlilik filan gibi bu kavramlardan bahsetsem dönüp dolaşıp elimde olmadan Boğaziçi yıllarından örnek veriyorum. Çünkü işte özgürlük, farklılıklara saygı, tahammül, hoşgörü filan böyle klişeleşmiş ama o kadar klişe olmasına rağmen maalesef bizim ülkemizde bir arpa gitmemiş. Hatta arpa boyu arpa boyu biraz geriye gitmekte olan <laughs> bazı kavramların hakiki olarak hayatta, pratikte Boğaziçi öğrencileri tarafından yaşandığını ve uygulandığını çok iyi biliyorum. Biliyorsunuz burası bir kamu üniversitesi. Onun için de her kesimden, her şehirden, her hayat tarzından çok farklı öğrenciler var. Ortak özellikleri aşırı derecede zeki olmaları, o ayrı. Ama bu binlerce birbirine benzemeyen insan o kadar renkli ve hoşgörü içinde yan yana yaşar ki eskiden ben böyle bir çeşitlilikte Boğaziçi'nin küçük bir Türkiye olduğunu düşünürdüm. Bence şimdi hayalimiz Türkiye'yi koskoca bir Boğaziçi yapmak olmalı.
Mikrofonları sadece kendime çekmem yeterliymiş. İşte mühendislik mezunu olsaydım bunu hemen çözerdim. Bu bütün Türkiye'nin bir Boğaziçi olması hayalini gerçekleştirmek için kimimiz icat yapabiliriz, kimimiz espri yapabiliriz. Yeter ki bizim dengemizi bozmasınlar. Burada hemen Turgut Uyar şiirini haddim olmayarak şu an biraz araklamak istiyorum. Boğaziçi'ni tanımlamak için çünkü çok uygun bir şiir bence. Boğaziçi bence herkesin birbirinin alının al, morunun mor, tanrısının amenna, büyük, şiirinin adam akıllı şiir olduğuna saygı duyduğu bir yerdir. Yine aynı şiirdeki gibi pırıl pırıl bir denize karşı diz boyu sulara yan gelmiş insanlar herkese iyi niyetle gülümser. Kimse birbiriyle dövüşemez. Bizler tam kendimize göre, tam dünyaya göreyizdir. Ama bizim dengemizi bozmayınız. Bu okuldaki son gününüz, mümkün olduğu kadar tadını çıkarın. Eminim bundan sonra çok daha şahane zamanlar geçireceksiniz. Para, pul, şan, şöhret, spot ışıkları kendimden biliyorum. Eminim çok daha güzel günler göreceksiniz. Güneşli günler, umuyorum ki. Ama inanın ne kadar güneş olursa olsun buradaki kadar bol oksijen hiçbir yerde olmayacak. Onun için şu an çok derin bir nefes alın. Gerçek dünyaya hoş geldiniz. Bitirirken sizden tek bir ricam var. Uzaklara gitmeyin. Ne olur uzaklara gitmeyin. Hiçbir yere gitmeyin. Memlekette kalın. Çünkü biliyorsunuz kalabalıkken çok güzel oluyoruz. Herkesi tebrik ediyorum.
Sayın Gülse Birsel'in sahnede kalmasını rica ediyorum. Şimdi Sayın Birsel'e plaketini vermek üzere Rektör Profesör Doktor Mehmet Özkan'ı sahneye davet ediyorum.
Çok çok teşekkür ediyorum bu korkunç sesi dinlediğiniz için. <laughs> Çok teşekkürler. Herkesi tekrar tebrik ediyorum.